Otoruletteyiz. Yine bomba gibiyiz. Elimizden geldiği kadar kazanç sağlamaya çalışacağız. Kumar bu. Kesinlikle kesin kazanç var diyen kimseye inanmayın. Herkes elinden geldiği kadar oyun yapmaya, elinden geldiği kadar kazanç sağlamaya çalışıyor. Biz de şöyle bir başladık. İlk elden alamadık. Bir geldi. Zaten ufak bir giriş yapmıştık. Bu el içinde bir bölge düşünüyorum dostlarım. Bölge alacağım. Bölgeyle devam edeceğim. Devamında tabii ki masaya göre şekilleneceğiz. Hedefimiz bir 5K ama her zaman söylüyorum size, masanın verdiği zaman alıyoruz. Çok fazla zorlamıyoruz. Kendimizi kontrol ediyoruz. Ve vurup kaçıyoruz. Son iki oyunda da zaten bunları beni izleyenler görmüştür. Yani amaç kazanç sağlamaksa masanın verdiği an alacağız. Biraz daha sabır ve temkinli oyun oynayacağız. Sonra devam edeceğiz. Ben en azından bu şekilde oynayıp kendime kazanç sağlıyorum. Bana ulaşan dostlarıma da elimden geldiği kadar yardımcı olup kazanç sağlamaya çalışıyorum. Dostlarım bu şekilde oynarsak, bu şekilde devam edersek, en azından bu bilinçle hareket edersek sizler için de kazanç sağlamak çok fazlasıyla kolay olacaktır. Şöyle biz şimdilik masaya göre temkinli, masaya göre hamleler yaparak biraz daha düzenli gitmeye çalışıyorum dostlarım. Yani biliyorsunuz kendi kasamda daha çok agresif oynuyorum ama takipçi dostlarımın kasasında biraz daha temkinli ve düzenli giderek kazanç çıkarmaya çalışıyoruz. Şöyle şimdilik başlangıçtan beri aynı yerde, aynı baremlerdeyiz. Çok fazla üzerine koyarak ilerleyemiyoruz. Dediğim gibi biraz daha masaya göre şekillenmek istiyorum. Yeri geldiği zaman zaten nokta atışımızı yaparız. Vurgunumuzu yaparız. Baba bir şekilde yolunu bulur, bir şekilde koyar. Yani kayıp olmasın. Oynadığımız ellerde kayıp olmasın. Yani iki defa, üç defa üst üste elde kayıp gelmesin. Tahmin ettiğimiz bölgeyle, tahmin ettiğimiz, gelebileceğini düşündüğümüz rakamlarla ilerleyelim. Sorun yok dostlarım. Şimdilik en azından o şekilde gidiyor. Boş geçmiyoruz. Verdiğimizi alıyoruz derken amına koyayım 35 geldi. <laughs> 35 geldi ve bu el boş geçtik. Sorun yok dostlarım. Şöyle bir nokta atışlarımıza başlayalım.
35 geldi. 35'ten sonra bu rakamlar atıyor genelde biliyorsunuz. O yüzden de şöyle bir rakamlara giriş yaptık. 10 geldi. Güzel oldu. Yine başladığımız seviyeye kasayı çıkardık. Şöyle ben dostlarım biliyorsunuz. Ondan sonra 0'ı, ondan sonra 20'yi ve 30'u bir tık daha masaya oranla destekledim. 15 ve 35 de aynı şekilde. Onları bir tık daha fazla aldım. Yani bazen algoritma şaşırıyor, bazen istediğimiz gibi oyun gitmeyebiliyor. Ama sorun yok dostlarım. Her zaman söylüyorum, biraz daha dikkatli oynarsak, biraz daha sabırlı ve temkinli oynarsak alırız. Mesela bu el anlamsız bir şekilde 2 geldi. 2 ne alaka, nereden çıktı amına koyayım o 2 anlamadım ama çok da sorun değil. Şöyle devam baba. Şöyle devam. Bu el yine biraz bir tık daha fazla aldık dostlarım. Bu el zaten almamız lazım. Yani şöyle güzel bir sıfır. Çok güzel yakışır. Şimdilik de araya rakam atarak devam ediyor masa. 0 geldi, 35 geldi. Ondan sonra 10 geldi. 10 araya 2'yi koydu. Şimdi yani 0 yapabilir, 20, 30 yapabilir. 30 yaptı. Çok güzel. Çok güzel, dediğim gibi araya rakam atarak ilerliyor şimdi. Gecikiyor, yani bir tık geciktiriyor. Şöyle 30'dan sonra 15'i 0'ı biz biraz daha destekleyelim dostlarım. Aynı şekilde 10'a ve 20'ye de alacağım. Şöyle bir de 31'e son olarak bırakayım. Dostlarım valla her zaman söylüyorum. Yani gördüğünüz gibi biraz daha hem sabırlı hem temkinli hem de biraz daha görerek oynuyorum. Yani şu an sağlam bir yükseliş yapamadık belki ama en azından oyunu görerek gidiyorum. Mesela çat koyduk 32'den 1348. Çok da güzel oldu. Kasa kendini toparladı. Rahat düzenli bir oyun sağlayacak bize bu elde. En azından bu elden sonra. Şöyle bir 32 arkası 23 ve 16'yı almış olalım dostlarım. Sağlam onlara da bir girelim. En azından bu rakamlardan birisine gelirse ben en azından bu şekilde düşünüyorum. Kasa Bir tık daha yükselecek. Biz daha rahat ve daha geniş bir oyun oynayacağız. Ne oldu? 6 geldi amına koyayım. 6 da boş. Yani diyorum ya dostlarım, yani garip atıyor bu aralar. Yani ondan sonra 2 ne alaka? Sonra 30 yaptı. 32 yaptı. Çok da yani 30 ve 2'nin durumuyla bağdaştırabiliriz bu durumu. Ben şöyle neyse dostlarım, ben şöyle birkaç nokta atışlara devam edeyim. Neredeyse başladığımız yere geri geldik. Hep söylüyorum. Masanın verdiği zaman almasını bilelim. Gerisi kolay. Kaç geldi? 33. Çok güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Tertemiz. Bir tık daha yükseldik. Bir tık daha yükseldik. Sabırlı, keyifli, bana göre keyifli, güzel bir oyun oluyor. Şöyle beklediğimiz, 33'ten sonra beklediğimiz ve 6'dan sonra gelebileceğini düşündüğümüz rakamları tekrar bir aldık dostlarım. Bu elde alırsak zaten baba gider. Bu elde alırsak baba gider. 30 süper. Süper. Yani dostlarım gördüğünüz gibi böyle nokta atışlı, güzel, keyifli, tertemiz ya. Ala ala ilerliyoruz. Şöyle birkaç daha alacağım ben. 30'dan sonra gelebileceğini düşündüm. Mesela dostlarım gördüğünüz gibi mesela alttan sonra gelebilecek, 33'ten sonra gelebilecek, 30'dan sonra gelebilecek diye gidiyorum. Böyle bu rakamları kapattıktan sonra zaten biraz daha o rakamlara yüklü giriyorum, görüyorsunuz. Yüklü girdikten sonra tak tak geliyor abi. Bu elde alırsak af tadından yenmez. 7 geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Masa bir veriyor, bir alıyor, bir veriyor, bir alıyor. Şimdilik öyle ilerliyoruz. Ben bir devam edeceğim dostlarım. Şöyle nokta atışlarımıza devam edeceğim. Şöyle güzel bir giriş, güzel nokta atışlı bir şablon çıkardım buraya. Haydi oğlum. İşte bu be, işte bu be. Tertemiz, tertemiz aga. Baba koymaya devam. Vay ki ne vay. Tak tak koyuyoruz. Tak tak nokta atışlarımız geliyor. Kasa istediğimiz seyre geçti. Masa istediğimiz seyre geçti. Keyfimiz de yerine geldi. Bayağı bir sabırlı oyundan sonra masa istediğimiz gibi gitmeye başladı. Biz de şekillendik kendimize göre dostlarım.
Hadi oğlum, hadi oğlum be. Ananı sikeyim be. Attığımız noktadan vuruyoruz aga. Çok güzel dostlarım, çok güzel. Süper bir şekilde ilerliyoruz. Beklediğimiz, geleceğini düşündüğümüz tüm rakamlardan tak tak alıyoruz. Şimdi bol keyifli, bol güzel bir oyun gerçekten oluyor. Aman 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 abi ne oluyor ya? Vay be. Abi çok iyi ya. Dostlarım yani gördüğünüz gibi bol nokta atışlı, bol keyifli, bol sabırlı, sabır başlangıçlı bir oyun oldu. Yani güzel de gidiyor. Hedefim bir 5K'ydı. Bu ele göre şekilleneceğim. Eğer bu elde alırsam devam. Bu elde alamazsam ona göre bir hareket yaparım. Masa şu an çok güzel veriyor. Biliyorsunuz ben çok fazla zorlamam ama alırsak da bomba gibi aldık be. Aldık be. Abi çok iyi ya. Süper bir kazanç oldu. Süper ya. Baba. Nasıl koyuyoruz belli değil. Nokta atışlarımız bizi şaşırtmadı. Ben size söyledim dostlarım. Zamanı geldiği zaman koyalım. Zamanı geldiği zaman vuralım. Ve ilk neredeyse bir 6-8 dakika arasında tamamıyla sabır. Sabır içerdi resmen. Verdik, aldık, verdik, aldık. Ondan sonra da baba tak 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 koya koya 6-800'e kadar kasayı çıkardık. Dostlarım şöyle ben bir aldım. 6-800'den sonra bir el daha döndüm. Alamadık. Yani beklediğim sayılar bu sefer gelmedi. Ama yani resmen 29, 35, 0, 30 tertemiz bize yol açtı. Resmen biz de koya koya geldik yani. Boş geçmedik. Bu arayı çok güzel değerlendirdik. Yani öncesinde de gerçekten sabır isteyen bir oyun oldu. Yani hırs bizi yönetmedi. Biz yönettik masayı. Daha doğrusu masa bizi yönetmedi. Biz masayı yönettik. Ve bu şekilde kazanç sağlamaya çalıştık. Yani dostumuzun da bir 5K hedefi vardı. Biz de onun için zaten hedefimiz bir 5K idi. Şu an 6.800'e çıktık. 6.800'den sonra dedim ki masa güzel verirken devam edelim. O yüzden de birkaç el aldım. Ama altının altına düşürmeyeceğim kendisini. 6K'da bırakacağım. Eğer bu ellerde alırsak tabii ki yine biraz daha şekillenebiliriz. Yine ona göre bir Şekil yapar. Elimizden geldiği kadar yine üzerine koymaya çalışırız. Ama dediğim gibi yani vur kaç her zaman önemli. Her zaman önemli. Burada da masa verdiği için biraz daha devam ettim. Normalde 6-800'e de bırakırdım. Şöyle 34 geldi dostlarım. 34'ten sonra da biraz biliyorsunuz 17 yapalım. Genelde yapıyor. Eğer 17 yaparsa gelen tutarla yine devam ederiz. Yapmazsa 6K iyidir. Tertemiz, çok güzel bir kazanç oldu. Baba yine vurdu. Sizlerden de ricam yeri geldiği zaman nokta atışı masaya göre biraz daha hamle olayını takip ederseniz sizler de kazanç sağlamaya çalışırsınız. En azından ben bu şekilde kazanç sağlıyorum. Dostlarım hoşça kalın.